Senin karnen nasıl acaba? Derslerin iyi mi? Başarabildin mi? Teşekkür ya da takdir mi aldın? Ya notların? Onlar da iyi mi? Mesela kul hakkı dersinden iyi not aldın mı? En zor ders bu bence. Alabildinse bravo. Peki ya zorunlu derslerden namaz? O nasıl? Bu dersi işlemek zorunlu biliyorsun. Giremediğin, uygulayamadığın, işleyemediğin bu dersin bir cezası var. He, bir de seçmeli derslerden nafile derslerini çok tercih etmek gerekiyor. Çünkü sınıfı geçmek için ek puanlara da çok ihtiyaç var. Biliyor musun? Aslında bu sınıfı geçmek çok kolay. Ama maalesef nefsin çok zoruna gidiyor. Bütün sorular ve cevaplar Kur'an kitabında açık bir şekilde yazılı. Üstelik sınavda kitabı açıp bakmak da serbest. Tek şart kitapta yazılanlara iyi bakmak ve onunla meşgul olmak. Karne günü de çok önemli. Karneyi verdikleri gün karnemiz sağdan verilirse işte o zaman sevin sevinebildiğin kadar. Allah'ım sevindir bizleri ne olur. Sevgili ders arkadaşlarım, hayat okulu bitmeden Kur'an kitabını açalım ve onu okumaya, anlamaya gayret edelim. Bunu başardık mı işte o zaman karne hediyesi olarak da cenneti ve cemalullah'ı görmeyi nasip edecektir Rabbimiz. Bir şart daha var ki o da öğretmenimizi iyi dinlemek ve onun verdiği ödevleri doğru ve zamanında yapmak. En büyük öğretmenimiz olan Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatine nail olabilmeyi ve Rabbimizi hoşnut ederek bu hayat okulunda başarılı olmayı Allah hepimize nasip eylesin.